Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci babası İlhan Demirci ile beraber yeni yılın ilk fotoğrafını sizlerle paylaştım. Yakışıklı oyuncumuzun yepyeni muhteşem özel görüntülerini, en son ve en özel karelerini, yepyeni paylaşımlarını sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.